Merhabalar arkadaşlar, ben Leafplaying'den Kaan. Bu sizlerle beraber yeni serimiz olan Minecraft Sade Survival oynuyoruz. Yanımda kimse yok çünkü Sade Survival Family Survivor değil. Yanımda birisi olsaydı Family Survivor olacaktı. Direkt ben şurada chest'imizi açalım. İçinden pek çıkmadı. Şunu kıralım. Şunu da, şunu da, şunu da kıralım. Şimdi ise ben şuradan onu taş kırayım biraz. Bu kadar yeter. Aynen 3 tane yeter. Çünkü hemen balta yapıp hızlı hızlı taş kazmak istiyorum. Taş diyorum ya. Odun kesmek istiyorum. Evet. Şöyle stick'imiz de var. Şunu da al. Evet. Şimdi ise ağaçlarımızı kıralım. Arkadaşlar evimi ben biraz böyle büyük yapmak istiyorum bu sefer. Çünkü böyle bir oda kullanacağım. Sadece bir odam olacak. Böyle onları dörde böleceğim. Kocaman yapıp dörde böleceğim. O yüzden biraz daha evimin büyük olmasını istiyorum. Biraz ana sesi kısalım. Tamam. Oyuna dönelim. Tamam. Biraz daha iyi böyle ses. Çok geliyordu, sesimi duymuyor olabilirsiniz. O yüzden kıstım. İşte yeni serimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Oh. Ve de Guns <laughs> adını söyleyemiyorum. Guns and Robots adlı serimiz de kısa bir zaman içerisinde gelecektir arkadaşlar. Onun da izlenimi bayağı bir artmış. Teşekkür ediyorum. Sevmişsiniz yani. O yüzden o da gelecek. 3 like mı almış? İyi yani. Kaç tane ağacımız olmuş? Hiçbir bilgim yok. 32. Yani güzel bir yerde doğduk yalnız. Yani çok şanslıyım. Evet, şuradan kazalım.
Ben sandım o. Oha, büyük bir ağaçmış. Kır. Oh. Ay. Küfür etmek de istemiyorum. O bildiğin yani ağaç. Ormanda doğdum. Aa, evet, koyun gördüm. Tamam. Direkt ben o koyunları gidip keseyim. Kendime tahta kılıç yapayım. Ve de arkadaşlar hiç ölmemeye çalışacağım. Keep inventory true de yaparım birazdan. Evet, şuradan bakalım, 59 64 tane olsun yeter bize. Yani ilk bölümden de o kadar büyük yapmayacağım herhalde. İlk bölümden bir karesini yapacağım. Sonra diğer bölüm bir karesini, diğer bölüm bir karesini, 4 bölümde evi bitirmiş oluruz. Hatta belki bugün iki karesini bile yapabilirim. Şunları çevirelim. Bir tane varmış. Şunu da alalım. Sonra gidip neredeydi bizim yemeklerimiz? Heh, şuradalardı. Onu burada bırakmam o çünkü elma. Şurada koyunu alayım. Bir de 1.8.4'te oynuyorum. Haberiniz olsun yani. Koyunlardan et çıkıyor. Bence mantıklı olmuş yani koyunlardan et çıkması. Çok hoşuma gitti. Aa, tavuk falan da var oraya. O 3 tane falan çıktı. İyi iyi. Yemeğimizi ve de yünümüzü bulmamız iyi oldu. Evet. Evet. Gel lan buraya. Gel gel gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de geleceksin adamım. Sen de gel. Tamam. Bu kadar iyidir. İdare eder yani. 9 tane etimiz falan olmuş. Gel buraya. Ecelin geldi. Yemek yemem lazım. Yemeğimi yiyeyim hemen. Epek. Ve de evimizi ben şahsen şuraya yapmak istiyorum. Yukarı çıkalım bir. Bizim ağaç kestiğimiz yer neresiydi lan?
Ah, kastı. Evet, tam şu taraf. Evet. Ya. Nereden geldiğini anlamadı hayvan. Evimi buraya yapacağım. Maden olsun. Evet. Yakınlarda maden de var. Tamam. Şurayı da keserim. Keserim derken yani anladınız siz. Şuraya koy bir şunu. Şöyle. Bir tane yap kürek. Şuraları temizleyelim hemen. Hadi. Taş kazma da bayağı kürek de bayağı iyi kırıyormuş. Şimdi bunları game mode'a geçip kırmak vardı. Tak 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 tak. Hadi. Çok uzun sürüyor bunlar da böyle ya. İsterseniz videoyu durdurayım bakayım. Oo, daha çok var. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Burayı temizlediğimde gelirim. Tamam, görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizledim buraları da. Evet. Şunları da temizledikten sonra tamam. Evimizi yapmaya başlayabiliriz. Ulan hiçbirisini koymamışız ya. Şuraya da şunu, tamam. Şimdi ilk karemiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Böyle bir yer olacak. Küçücük bir yer olacak böyle. Hemen şöyle yapalım. Evet. Şu 17'liyi kullanalım. Küçük oldu dediğim gibi.
Bilerek küçük yaptım. Çünkü kocaman olunca böyle ne bileyim kötü oluyor. Bu sefer de böyle değişik bir şey yapalım diye istedim. Tabi her zamanki gibi 3 küpten oluşacak evimiz. Evim evim güzel evim. Ve de arkadaşlar mod yüklemeyi bilenler gerçekten yardım etsin ya. Mod yükleyemiyorum ya. Acıyın ya. Çok kötü bir duygu, mod yükleyemiyorum lan. Şunları da hemen temizleyip böyle şunu şuraya, şunu şuraya koyduk mu? Bunları böyle dizdik mi? Sonra alacağım hepsini de şimdilik bir dizelim biz bunları. Şunu al, bunu al, bunu al, şunu al, şunu şunu al. Tamam. Kürek, küreği de al. Şuradan bir aşağı inelim. Şunu kazalım. Kömür bulduk. Çok şanslıyız vallahi. Bunları toplayalım hemen. Oley. 8 tane. Lav sesi duydum galiba sanki. Aynen lav sesi geldi sanki de. Gelirse gelsin. Lavdan korkumuz olsaydı mağaraya inmezdik. <laughs> Laflara bak ya. Şöyle çıkalım yukarı. Şuradan alalım. Şu şekilde. Şuraya koyup rahat görebilmeniz için yaptım. Ben bile göremiyordum yani. Sizin görmeniz çok zordu. Örümcek falan geliyor. Mağara mı var lan? Bir de mağaraya giriyoruz birden.
Harbi diyorum. Diye sesler geliyor. Çok değişik ses çıkartıyor lan örümcek. Ananı satayım baksana. Tam şurada yaratık olmasın diye koydum onları da. Kömürümüz de var. Şuradan hemen biz bir ocağımızı yapalım. İçine şunları koyalım. Şunu koyalım. Şuradan 3 tane alıp buradan da 3 tane alıp şuradan yatağımızı yapalım. Çok konuştum. Yatağımızı yapıp şuraya koyup abi hiç sizle uğraşamam. Barışçı. Yat abi. Bir de normalde oynamayacağım. Ya normalde oynayayım. Çünkü ayarlar. Normalde oynayayım. Aynen hem daha iyi olur. Şunlar da ısınsın. Şimdi şuradan biz kendimize bir taş set dizelim. 3 tane yeter. 3. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir tane kürek yapıp bir tane de kılıç yapalım. Sonra şunu şöyle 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 dizelim. 1 2 1 2 3 4. Bunları da koyalım. Aynen bu şekilde şunu alalım. Şurada tam da 8 tane taş varmış ya. Çok şanslıyız. Çok konuştum ya. Kötü oldu. Yani benim açımdan kötü oldu. Dilim damağım susadı. Tabi yine yanlış bir cümle. Dilim damağım kurudu diyecekken dilim damağım susadı abi. Yok böyle ya, yok. Zaten buradan da anlayabilirsiniz. Bana 3 tane kapı verdi. Pişmiş etleri bayılırım adamım. 2 tane ısıtır herhalde. 4 taneymiş. Tam bir tane daha koyalım. Ve de dışarı çıkıp biraz madene inelim. Şurada maden vardı sanırsam. Evet. Şurada madenimiz vardı. Şuradaki madeni. Aa dur. Kötü oldu bu.
Hadi şuradan meşaleleri ve de şunu alalım. Bu şekilde dizip yemeklerimizi de alalım. Şu da olsun. Tamam. Tamam tamam. Barış barış. Team team team. Evet. Şuradan da alalım içeriye doğru bir. Ana bu kadar mıydı? Tamam içeride o bir tane daha mağara. Evet. Aa, buradan da bir bok çıkmadı. Demirler için gelmiştim ben zaten sahaya de. Bir şey yokmuş. Tamam. Tam yetti ha. Tam. Tam tam. Hep tam tam. Şunları toplayalım tamam. Çünkü ihtiyacımız var. Evet. Oo, şimdiden yani benim bir de 5 XP'ye ulaştık. Hadi 6 olur. Madenlerden çok veriyor yalnız baksana. 6 oldu lan. Demiri çürüttüm. Dünyada demir kalmadı. Harbi diyorum baksana. Yarım saattir demir kasıyorum. Bana mı bağırıyorlar lan? Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir arkadaşım bana sesleniyormuş. <laughs> Şu demirleri de alayım. Nefes nefese kaldım. Koşarak. Evet kömürler falan. Durun şu masamı çekeyim. Oy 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 ne kastı oy oy. Bilgisayar ne kasılıyor kasılıyor. <laughs> Çok kasıldı bir bilgisayar.
Evet ya, konuşacak bir şey bulamıyorum şu an. He bir de arkadaşlar kanalımıza yeni bir arkadaş gelebilir. Adı Yiğit. Soyadı Çakan. Herkese çakar. <laughs> Bana bağıran da o arkadaşımdı. İçeride kalmış yazık yavrucağımı yanıma aldım. Ne yapıyorsun? Kız sesini lan.
Tamam. Oyun oynuyor. Çok zor bir oyun.
Tamam sesini kıs.
Evet.
Kömürleri de alalım yani. Lan bir dakika lan.
Tamam. Vallahi oynamayacağım. Ver. Tamam. Ya annem arayacak.
Annen ararca duyar. Telefonun sesi açık. Mal. Telefon kullanmayı bilmiyor. Çaktırmayın. Ezan da okuyor. Adamın sesi çok müthiş. Süper ezan okuyor. Aha. Uf uf uf. Kömürlere bak, kömürlere. Kömür yatağı bildiğin.
80 olacak ya. Aa, ayrım var.
Oha.
Tekrar pek güzelmiş. Ben de kullanacağım.
Aynen texture pack Ahmet Aga. Agaların kralı ya. Arkadaşlar dediğim gibi Hunger Games videolarım artık Survival Games Yiğitsiz olmayacak. Yes, kardeşimden daha öte. Çünkü kardeşim yok.
Terbiyesiz dışarı kaçmış. Ha, altın bulursan da olur.
Ya Yiğit sus lan, videodayım.
Tamam kaçmış.
Yiğit.
Hı.
Sikeyim sus. Evet. Videoyu batırdı. <laughs> Yiğit'in bu halini YouTube'a koysam izlenme rekoru kırar yemin ederim. Oğlum of ne kasıyor lan bilgisayar. O demir tamam. Yiğit ya.
Tamam. Senin sesin gelmez ki. Mikrofona konuşmuyorum.
Gelir. Benim mikrofona annemin sesi geliyordu. Buradan bağırıyordu. Bir de o eski kanalda tabii, o kanal banlandı. Oy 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 oy. Oh oh. Kömürlere bak ah. 16. Aha gitmeyin lan. Gitme. Aa, aa, gitti. Kırıldı. Tak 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 tak.
Kırıldı dedim, kırıldı.
Ah bak kırıldı.
Hayır. Olamaz.
Şerefsiz.
Hayır. Hayır. Şimdi eve gidelim. Eve gidelim şimdi. Şu şeylerimizi ısıtalım, şeylerimizi. Ayranlarımızı. Ayranlarımızı. Bakalım yemekleri. Şuraya, şuraya, şuraya. Evet, tamam. Chest'imize koyalım. Videonun daha sonuna geldik sanırsam. Ve de arkadaşlar aslında bunun yerine Exit videosu gelecekti ama maalesef ki internet yok. Bilmiyorum, internet yok. İşte arkadaşlar bu bölümde güzel oldu. Böyle evimizi falan yaptık. Dediğim gibi bu evler bu kadar küçük kalmayacak. Bundan böyle aynı şekilde 4 tane olacak. Düşünsene 7, 14. Hani 14 çarpı 14. Of. 14 çarpı 2 lan. 14 çarpı 4. Valla bilmiyorum. Boşver, hiç kafamı da yoramam onu arkadaşlar.
54.
Sus lan sus mal. İşte arkadaşlar bu videoda bu kadar oldu. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize bakın. Abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz abone olun ve de like atın. Yorumlarımda da bahsedebilirsiniz. Texture pack'i kullanma yani hatalarımdan bahsedebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.